Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde mal mülk edininiz, zengin olunuz buyurmuş. Büyük bir üstad ise tam aksine mal ve mülkten uzaklaşmayı doğru bulmaktadır. Buradaki ilk bakışta bir tenakuz var gibi görünüyor. Açıklar mısınız? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme müsnet böyle bir hadisi şerif bilmiyorum ben. Mal mülk edinin diye bilmiyorum. Kur'an-ı Kerim'in yalnız emri var. وَابْتَغِي ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Allah'ın sana verdiği şeyden ahiret yurduna ait malzeme hazırla. Dünyayı da unutma diyor. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى وَاَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. Dünya içinde, ukba içinde olur, çalışan sayının semeresini erer ve mesut olur. وَاُحْدِرَتِ الْاَنْفُسُ الشُّحَّ. Nefisler mal sevgisi üzerine meclup ve mecbuldurlar. O istikamette yaratılmışlardır gibi fıtrat ve cibilliyet anlatılmaktadır. Bununla beraber Aleyhisselatu Vesselam'ın umumi davranışları, kendinden sonraki raşid halifelerin umumi davranışlarını şahısları hesabına kenz yapmama istikametinde görüyoruz. Mesela yüzlerce vaka var ki bu vakaları takip ettiğimiz zaman Fahri Kainat Efendimizin dünya adına çok da mameleke sahip bulunmadığını görüyoruz. Müsaadenizle bunlardan bir tanesini arz edeyim. İla hadisesi münasebetiyle Seyyidina Hazreti Ömer, Mefhari Mevcudat Efendimizin yanına giriyor. Hurma lifinden mensuç bir hasır üzerinde yatmışlardı. Zira evindeki hasır ondan ibaretti. Ve hasır yanında iz bırakmıştı. Başını, nazarını kaldırdığı evin damında veya duvarlarında gezdirdi, tavanda gezdirdi. Yarımsa arpa ve bir iki tane kuru deriden başka da bir şey göremeyince gözleri doldu Hazreti Ömer'in. Hıçkıra hıçkıra ağladı. Niye ağlıyorsun ya Ömer? Ya Resulallah, işte Kisra, işte Roma hükümdarları. Bunlar dünya nimetleri ve zevkleri içinde yüzüyorlar. Sen ki Allah'ın Resulusun. Bu kadar zaruretler içindesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Ama terda en tekune lehumud dünya ve lenel ahire. İstemez misin dünya onların olsun, ahiret bizim olsun?
Bir başka defa ise şöyle buyurur hasen derecede bir hadiste. Mali ve malid dünya, ma ana illa kerakibin istagalle tahte şeceretin thumme raha feterekeha. Ne alakam var benim dünya ile? Benim dünya ile münasebetim bir yolcuya benzer. Bir ağacın altında muvakkaten istirahat eder de çeker gider orayı terk ediverir. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şahsen dünyaya karşı durum ve tutumu budur. Ama devlet zenginliği, tebaanın zenginliği, güçlü bir devlet, iş yapar bir devlet, aksiyonu olan bir devlet meselesine gelince, İslam'ın iktisadiyatını arz edeceğim yerde ona dönecek ariz ve amik arz etmeye çalışacağım. İslam devleti güçlü olduğu yerde devlete ait bütün müşkilleri halledebilecek kadar imkanlara sahipti. Zekat verecek fert kalmayacak kadar servet doruğa ulaşmıştı. Ama herkes şahsi vecibesini yerine getiriyor, ailevi farizelerini eda ediyorlardı. O da ayrı bir davadır, meseleyi yanlış anlamamak lazım. Binaenaleyh şunu görüyoruz. Efendimiz şahsen müstağniydi. Dünyaya talibi ragip değildi. Hiç dünyayı düşünmemişti. Ve nitekim bir hadis-i şerifte onu yine tekrar edeyim. Hazreti Ebu Bekir oruç tutmuştu da soğuk bir su getirip vermişlerdi. Soğuk su hepimizin de zaafı olan bir şeydir. Devamlı aklımıza gelmese bile ara sıra aklımıza gelir, hislendirir bizi. Hazreti Ebu Bekir soğuk suyu dudağına götürünce yeniden yere koydu ve ağlamalarını tutamadı, hıçkıra hıçkıra ağladı. Dediler, ey Allah'ın peygamberin halifesi, niçin ağlıyorsun? Buyurdular ki bir gün Resul-i Ekrem'in yanında oturuyordum. Gayb-i aleme doğru ellerini bir şey reddediyor gibi böyle yapıyor ve itiyordu. Git diyordu adeta. Sonra o trans hali gibi hal neyse, vahye has, nebiye has bir keyfiyet. Kendine gelince dedim, ya Resulallah ne yapıyordunuz? Buyurdular ki dünya temessül etti, kendini bana kabul ettirmek istedi. Bana hükmetmek istedi. İttim, git dedim, bana kendini kabul ettiremezsin. Ben seni kabul etmem dedim. Sonra döndü bana dedi ki, sen beni reddettin ama ben kendimi senden sonrakilere kabul ettireceğim dedi. Hazreti Ebu Bekir hıçkıra hıçkıra, korkuyorum ki dünya kendisini kabul ettirdiği ben olayım. Zira Resul-i Ekrem şu kadar soğuk suyu bulamamış ve içememişti belki. İşte onun şahsi adına dünyası buydu. İrtihali dar-ı beka ederken de geride gözü yaşlı bıraktığı müminlerin anası, anam dediğimiz zaman içimizde iftiharını duyacağımız o en büyük kadınlar, ruhumuz feda olsun.
Her birisi ancak birer keçiyle geriye kalıyorlardı. Sütünü sağacak ve onunla geçineceklerdi. İstese ve arzu etselerdi cihanın servet ve samanı çağlayanlar gibi o hücrelere akıverirdi. Fakat tenezzül etmiyorlardı. Onlar da istemiyorlardı, dersi büyük yerden almışlardı. Binaenaleyh Fahri Kainat Efendimizin bu şahsi husus, istigna ve zühdüyle takvasıyla sizin büyük zat diye bahsettiğiniz, soruda ele aldığınız zatın şahsi hayatı adına yaptığı şeyde fark yoktur. O bir yönüyle elde edebileceği mali imkanlarla bütün kalplere taht kurmak, neşriyat yapmak, kitaplarla gönüllere girmek istemiştir bütün hayatı boyunca. Ama şahsi adına müstahni yaşamıştır. Maddeten bizzatın dediği gibi dünyanın en fakir insanı olarak yaşamış. Vefat ettiği zaman da sadece üstünden 5-10 tane sarı 25 kuruştan ibaret bir şey çıkmıştır. Halbuki neşrettiği kitapların parası sadece kendine ait olsaydı, belki apartmanlar alabilecek servete sahipti. O ise basmış geçmiş bunları. Fakat bunların verasında milletin efkarına ve gönlüne iman, marifet ve nurlarını neşretmek için lazım gelen gayretten dur olmamış bütün büyükler gibi. Zaten asrımızın yüzünü güldüren şu 3-5 tane mahfili ilmiye müesseselerini kuran, kurslarıyla milletin imdadına koşan, mektepleriyle milletin imdadına koşan, maarif yuvalarıyla milletin imdadına koşan şu 3-5 insan olmasaydı ki oldu artık, Allah lütfetti oldu, bunlar oldu. Allah'a hamd ve sena ederiz. Belki bugün bizim içtimai semamızda sadık bir şafak atmayacak, gözü dolduracak bir şimşek çakmayacak, yağmak üzere bir yağmur bulutu bulunmayacaktı. Allah onlarla, o vesilelerle, sebeplerle bize yeniden lütfetti. Kardeşimizin zannettiği gibi ben iki mesele arasında tenakuz görmüyor, tevafuk görüyorum.